Çok saçma bir olay oldu. Çok saçma bir olay oldu.
Aa, yine başladı video.
Arkadaşlar bugün çok saçma bir olay oldu. Arkadaş aynen güncelleme geldi ilk önce.
Güncelleme geldi.
Ama arkadaşlar biz Enes'le maç atıyorduk. Kupa kasıyorduk yani. Arkadaşlar yeni neredeyse Ekim'e gelecek karakter. Adam almış oynuyor. Ve karakter oyunda yok.
<laughs> Oyunda olmayan karakter.
Karakter oyunda yok.
Oğlum sen tamam mı? Burada tamam mı? Gelecek karakter daha Ekim'in, Eylül'ün sonlarında gelecek. Hatta Brawl Talk'ı izleyip bakabilirsiniz. Adamda var aga.
Harbi.
Oğlum nasıl oluyor bu?
Profil fotoğraf bile koymuş. Baksanıza.
Anlaşılana göre Rus ya da bir Arap karakter.
Çin.
Çin, aynen öyle bir şey.
Ya da at koymuştu. Ama çok saçma geldi bize.
Evet.
Video çekmek istedik bununla ilgili.
Bunu Twitter'la alakalı.
Abi tekrar da olsa keşke maçı gösterirdik de. Neyse arkadaşlar.
Evet.
Sonraki videolara görüşmek üzere. Bay bay.
Boy. Boy.